Ulan eşşoğlu eşekler, gene sizin için sabahın köründe kalkıp set tanıtımı çek. İşte ben de ne yapayım öyle ee, takılıyorum yani. Oyunda sıfır aktif, sıfır diğer oyunlar aktif, iki yüz beş çevrim dışı. Sabahın köründe kalktım, şimdi setin videosunu çekeceğim. Bunların hepsi kimin için arkadaşlar? Bunların hepsi sizler için. Biliyorsunuz arkadaşlar, ben sizler için her şeyi biliyorsunuz. Ben zaten sizler için yapmışım. Her şeyi biliyorsunuz. Her şey ortada. Her şey görünüyor. Like atmayı unutmayın, abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
İşte bu ya. Benim takipçim, canım, ciğerim, dalağım, böbreğim bu ya.
Şöyle ufaktan V P'mi çektim. Orada ilk defa bu kadar ucuza sekiz bin beş yüz V P aldım. Aşağıdaki linkten kayıt olup siz de V P'nizi satın alabilirsiniz. Şimdi mağazaya bakıyorum, hazır mıyız hocam? Ama çikolata mikolata yok ya. Fındık mındık fıstık yok ya. Eski günlerde böyle miydi? Benim psikolog sorunlarım var biraz da. Olsun olsun. Evet, zamanın ötesinde setimiz gelmiş. Şöyle ufaktan bir göz gezdirmek istiyorum. Yani biraz şeye benziyor.
Yarrağımıza.
Işık muhafızına benziyor bir tık. Bir saniye arkadaşlar, geliyorum da. Bir, bir, bir bekleyin beni.
Verdiğim günleri, vurduğum adamların taştı külleri.
Ulan ya.
Sevin yeter, istemem ödülleri.
<laughs>
Like atmayanlar sinirimi körükledi.
Allah'ım yarabbim ya. Böyle mi kasıyor acaba?
Merhaba oyun severler, merhaba canlarım.
Yaptın sana verdiğim gülleri, vurduğum adamların taştı külleri. Siz sevin yeter, istemem ödülleri. Ananızı... Arkadaşlar ben V P'mi gerçekten yükledim ama set aşırı boktan olduğunu hissediyorum. Anlamadım. Yani şu an açıp götüme osurasım geldi, ben öyle söyleyeyim yani size. Bu ne oğlum? Bu ne alaka şu an? Bence on üzerinden üç falan, hatta iki falan, yani gerçekten çok kötü. Çünkü sırf benim set videolarından görüp kararını değiştiren adamlar var. Onlara yol açacağım şimdi. Gerekeni yapacağım arkadaşlar, merak etmeyin, basacağım o düğümü. Şimdi sabah sabah insanların beynini ütüleyeceğim beyler.
Hello, hello.
Hello guys. Ama bir şey fark ettiniz mi? Adam hiç sorun çıkarmadan bana dedi smoke al dedi. Smoke almanız lazım dedi. Almadım, gitti kendisi aldı mesela. Hiç sorun çıkarmadı, hiç sövmedi etmedi, bir şey yapmadı. Guys.
Hello, hello.
Hello.
Let's win this.
Yes. What's your name?
What's my name?
He.
Mark.
Mark. Oh, sikini var Mark. Oh, yes.
<laughs>
Skin the color of bark, clothes smelling like trees, digging
Amına koyayım ben böyle hayatı ya. Adamla konuştuğum İngilizceye bak. Fakir fukara. Çingen İngilizcesi konuştum adamla. O kadar utanıyorum ki şu an, neyse. Tamam, rushlamaya gerek yok ya. Oğlum bıçak çok güzel değil mi chat?
Rotating.
Vallahi böyle olması çok güzel. Bak. Oy, fena. Nasıl gireceğiz? Aa, giriyor giriyor. Go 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 rush rush. Hasik. Where are you from? Adama bak, taktiğe bak, Bambi taktiği.
I'm from Romania. Where are you from?
What again?
Romania.
Romanya.
Yes.
Oh, nice nice. I am from Americano, London.
Oh, nice.
Yes. Amına koyayım, utandım Türk'ümden. Hiç anlatmadım sana oysa. <laughs> Oğlum ben ne saçmalıyorum ya. Sabah sabah var. Nev skin, nev skin. Bak, bak, look. Nev skin. Ne, nev, nev knife.
Oh, nice.
Bomba bomba, itek family, orospu çocuğu Ercan burada.
Uh, step C, step C.
Arkadaşlar siz anlamazsınız belki, ben çeviririm buraları size. A'da ses var dedi. A girdiler.
Oy!
Holy fuck, nice.
Oha, mermi değişimi animasyonu gördünüz mü? Bir şey diyeceğim, bu skin alınır arkadaş. Bir şey değil mi? Ele de tam oturdu. Ben böyle duracağını düşünmüyordum arkadaşlar.
Herkes gördü değil mi?
İnanılmaz bir skin ya. Bak mermi değiştirme animasyonuna bak Allah aşkına. Bıçağıyla değiştiriyormuş gibi. I love you man.
I love you too.
Please eh, repeat after me, okay?
Okay.
Eh, bu No, I am YouTuber, YouTuber.
No, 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 no.
Subscribe and like, okay?
Okay.
Okay. Eh, abone olun.
Abone olun.
Thank you.
Abone olun.
Thank you Sage. Oğlum bu yabancılar ne kadar pozitif insanlar ya. Harbi ben sizin amınıza koyayım arkadaşlar. Şu Valorant, şu Valorant kitlemiz o kadar kötü ki ya. Yani şu samimiyeti bulamazsın yani bizimkilerde. Harbi sizin ben amınız.
Ne yapmam gerekiyor acil? Bilmiyorum diyor. Yok bende de. Kaç. Ne duruyorsun orada?
Seç seç like atın, like like atın.
Like at.
Thank you, thank you, thank you. Yani arkadaşlar biz giriyoruz mesela maça. Amına koyayım ne oluyor biliyor musun? Bak bizimkilerde klasik bir maç anlatacağım şimdi size. Birisi diyor e, bir tane smoke lazım. Öteki diyor ben oynayamam. Öteki diyor ben de oynayamam.
I think they might rotate.
Sonra maç başlıyor neyse.
They might come in.
İşte sm- niye smoke olma almadınız? Niye böyle yapıyorsunuz? Niye A'da duruyorsun? Niye B'de duruyorsun? Niye şöyle götten ver diye birbirleriyle kavga etmeye başlıyorlar. Bu arada smoke kill every day. Ve maç sonuna kadar eğer o maçı kazanacakları varsa bile
Window.
Oh,
kavga edip kazanamıyorlar. Yemin ederim böyle yani. Her maç böyle. Acaba hangi elo'dan sonra düzeliyor onu da hiç bilmiyorum. Ben Plat Elo'ya kadar çıktım. Hiçbirinde düzelmedi yani. Yeni skin'i gör diye.
My god.
Sizin orada dolar falan çok alçaktır. Ben sana yeni skin'i atayım. Biz T L ile alıyoruz ucuzdan. O yüzden. Bu arada arkadaşlar elimde bir video var. Harbiden eğlenceli böyle.
Uh, A, A, A.
Gülüyoruz, eğleniyoruz ekiple. Ee, bir tane vurdum bu arada.
They're planting.
Oğlum bu ne ya? Kör atmayın artık. Onu atmamı istiyorsanız hafta içi. Normalde artık haftada bir video atıyorum dediğim gibi. Bir düzene sokmaya çalışıyorum kanalı. Ananız. Ama bonus video olarak hafta içi belki bu videoyu yükleyebilirim. Bu video o zaman şöyle bir şey yapalım. Bu videoya iki gün içinde dört bin like gelirse hafta içi bir video daha yükleyeyim size bonus olarak. Onun dışında artık haftada bir video geliyor. Üzgünüm arkadaşlar ama yapacak bir şey yok. Böyle daha sağlıklı oluyor, emin olun. Arkadaşlar ileride bir gün YouTuber olacaksanız konseptiniz eğlence konsepti ise, hani böyle yani klasik benim gibi ise her gün içerik atmayın. Her gün video atmayın, yoksa kendinizi öldürürsünüz.
Be sure.
iki yılda üç yüz yirmi tane video attım yaklaşık arkadaşlar.
I can flash him. I
Yani bu da üç günde bir video demek.
Good
Ve bu inanılmaz zor yani.
Good job.
Ben hani şimdi bu içeriği yapayım, şimdi bu içeriği yapayım, şimdi bu içeriği yapayım değil de hani sohbet babında işte komiklikler, sohbetlikler falan filan yaptığım için sürekli yapamıyorum. Sürekli video çekemiyorum artık. Bütün kotayı doldurdum çünkü. O yüzden haftada bir daha sağlıklı olacak. Size de tavsiyem budur. Az az atın. dört günde bir, beş günde bir. Benim gibi böyle abanmayın bir anda. Bu arada okullarınız da açıldı. <laughs> Aa, buraya giriyorlar.
Uh, the big. Oh, never mind.
Chat izliyorsun.
Mid, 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 double door, double door.
Bir kill. iki kill. üç kill.
One still double door. Last one double.
Oğlum skinler bayağı iyiymiş bu arada. Hiç pişman değilim aldım ha. İnanılmaz güzel duruyorlar. Ben bunların hepsini yükselteceğim bu arada. Onu da söyleyeyim size. Yani bir de öyle bir paket ki hem içinde Vandal var hem Phantom var.
We're winning those.
Hem bıçak var. Daha ne olsun oğlum bir paket. Bak alarmım çalıyor, duyuyor musunuz? Sizler için kurdum bu alarmı. Alarm sesimle dalga geçmeyin götün. Bundan sonra bütün videolarımı yabancı serverde çekerim arkadaş. Umurumda da olmaz arkadaş.
Vandal, Vandal, Vandal.
Ha Vandal Vandal.
Ask.
No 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 no. Şadapsa kanka cebine kalsın Allah aşkına. Allah Allah ya. İlla alacak ya.
Step C, step C.
Okey okey. Ya kanka bunu bu da neyin nesi kanka ya ama ya. Öldür kanka amına koyayım. Bekle lan seni sikmez miyim ben şimdi?
Bir düşman kaldı.
Ah be. Bir köşkte çalışmaya başlamış, tamam mı? Bir, böyle bir gün. Köşkün hanımı Temel'i ikaz etmiş. Bir daha kapıyı vurmadan içeri girme demiş, soyunuyor olabilirim. Temel de demiş ki merak etmeyin. Merak etmeyin. Soyunuk olsaynuz diye önce delikten pakayırım.
Oh fuck, so difficult.
<laughs> Şu abone tuşuna basmak bu kadar zor mu ya gerçekten?
I flash.
İzleyenlerin yüzde kırkı takip etmiyor. Ayıp değil mi ama? Biraz soft aim olacaksınız arkadaşlar Guardian oynarken. Örnek veriyorum size. Bir.
Nice.
Gördünüz mü? Sakin oynayacaksınız oyunu. Böyle bir kapatayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oh fuck, close, close.
Bir düşman kaldı.
Eee?
Tek tabanca.
What the fuck?
What? Yani buradan da kaybedersek oyunu ben ağlarım arkadaşlar yani. O kadar pozitif pozitif dedik. Şuradan şu oyun hani pozitif bir şekilde kaybedilirse ben söverim de sayarım da, ben Türk milliyetçisiyim arkadaş. Öldü oğlum adam neredeyse.
Okay, nice.
Bir düşman kaldı.
Nice.
Oo, nice Sage. Ben bir tık ciddi oynayacağım, haberiniz olsun. Bir, bir süre bir ciddi oynayayım da şu maçı bir on iki yapalım.
Good job. Good job.
Kardeşim benim var mı daha? İnşallah bu... Hayır ya! Back back back. Öl! Nasıl bir orospu? Evet güzel.
One is behind.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike C'de düştü.
Ha siktir.
Okay, let's wait for Sky.
Yeah, we are waiting.
Tamam dur, ben de ben de ben de ben de sıkıntı yok.
Ana.
Bir düşman kaldı.
Ana ne oldu lan orada?
Nice.
Güzel. Kam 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 kam.
Uh, be careful, garage.
Tamam, çok güzel yere geçtim. Her türlü aldık bu roundu.
Düşman kaldı.
Good job.
Oba, nice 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 nice. Son round, son round, son round.
Spike bende.
Öl öl. Oğlum şu spreyi başlattıktan sonra o durduramama hissi var ya, bir de kötü attıysan yarrağı yiyorsun yani her türlü. Hop bir daha.
Sky, can you play? Nice.
Bir düşman kaldı.
Hop iki daha.
Chamber you can ult.
Burada.
No, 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 don't pick him. Oh, never mind.
Nice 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 nice.
Nice. Good job.
Good job man.
G G's.
Oy yirmi yani ben böyle bir şey görmedim yani. Türk taşımacılık nokta A Ş nokta Faruk nokta A Ş Karınca Faruk nokta yirmi yediye on dört gittik. O zaman arkadaşlar görüşmek üzere hepinize. Ee, umarım seti beğenmişsinizdir moruk.